Merhaba arkadaşlar, Borsanalizim kanalına hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda sizlerle birlikte Vera Konsept Gayrimenkul hissesinin teknik analizini ele alacağım. Buradan da bir noktaya değinmek istiyorum. Videoyu çekerken çok fazla emek sarf ediyorum. Bu yüzden videoları izlerken beğenmeyi, kanala abone olmayı ve yorum bırakmayı ihmal etmeyin. Sizlerden gelen her geri dönüş benim için çok değerlidir. Şimdi hissemize baktığımızda hissemize kırmızı çizgiler var. Kırmızı çizgiler bizim destek ve direnç noktalarıdır. Aynı zamanda bakın şurada bir mikro, tamam mı? Mikro bir neyimiz var? Kanalımız var. Bu kanal bizim yükselen kanal grafiğimiz. Şimdi bu neye göre ortaya çıktı? Bu bakın şurada iki tane tepemiz, bir tane dibimizi oluşturduk. Oluşturduğumuz neticesinde bize artık bir mikro kanal görüntüsü ortaya çıktı. Bu kanal görüntüsünün çalışıp çalışmadığını nereden anladık? Bakın geliyor, tamam mı? Şimdi buraya girmek için çok direnmiş. Direndikten sonra ne yapıyor? Artık pes edip kendini kanalın içine atıyor. İlk önce geleceği nokta orta nokta, burası tepki bölgesidir ve tepkisini aldı. Aldıktan sonra bizim kanalın üst tarafına gitmeye çalıştı. Gidemiyor. Baskılanıyor fiyat. Orta tarafta iki üç hafta takılıyor. Şimdi hafta diyorum, haftadan kastım nedir? Şu an bizim e, grafiğimiz haftalık görünümdedir. O yüzden hafta olarak nitelendiriyorum. Daha sonra ne yaptı? Kendini kanalın altına alıp tekrar bir kanalın ortasına alıyor. Ortadan tekrar kırmak istiyor. Kırdıktan sonra tekrar ne yaptı? Kanalımızın alt bandına doğru ilerlemeye başlıyor. Nereye kadar? Bakın şu seviyeye kadar. Bu seviye artık bizim ne bölgemiz oldu? Dip bölgesi olarak nitelendirdi. Ve sonrasında kendisini tekrardan kanalımızın üst bandına doğru ilerletiyor. Gördüğü tepki zirve noktası neresi? dört buçuk T L civarıdır. Ki bu bizim halka arz olduktan sonra ilk işlem gününde, tamam mı? Başladığı nokta aslında baktığımızda. Şimdi tekrardan ne yapıyor? Kıramayıp kendisini kanalımızın alt bandına doğru ilerliyor. Birazcık daha yakınlaşalım. Yakınlaştığımızda ne görüyoruz? Bakın iki altmış sekiz, iki buçuk T L seviyeleri, seviyeleri diyelim. Geliyor, kendisini noktalıyor. O gün, o hafta yüzde onluk bir düşüş gerçekleştiriyor. Ve geçen hafta itibariyle de yüzde beşlik geçen haftaya göre, bir önceki haftasına göre yüzde beşe yakın bir yükselişle haftayı kapatıyor. Cuma günkü kapanışımız bizim nedir? iki nokta seksen iki T L'dir. Şimdik bundan sonra nasıl bir yol izlenecek onu anlatıyorum. Günlük baza geçelim. Günlük mumda eğer ki hissemiz bizim Pazartesi günü itibariyle iki yetmiş dört iki yetmiş beş T L altında iki üç günlük kapanış yapmadığı sürece, yani bunun altına iki üç günlük kapanış yapmadığı sürece bizim için her zaman ilk hedef noktamız neresidir? üç seksen beş dört T L civarıdır. Yani kanalımızın orta bandına doğru gitmesi yönündedir. Eğer ki hissemiz geliyoruz pazartesi günü itibariyle iki yetmiş beş T L altın iki üç günlük hacimli kapanış yaparsa iki altmış T L altı stop noktasıdır. Eğer onu da kırarsa siz biraz daha kalmayı, e, tercih ettiğinizi varsayarak iki on yedilere kadar gerileyebilir. Anlattıklarım kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir. Kendinize iyi bakın, sağlıcakla kalın.